Ayrıcalıklı Rotalardan merhaba. Türkiye'den başlayıp uzak diyarlara giden gemi yolculuklarını çok seviyorum. Bu kez ise Atina'nın Pire Limanı'ndan yola çıkacak ve içinden deniz geçen o güzel İstanbul'umuzun yeni limanı Galata Port'a kadar gideceğiz. Gezimiz esnasında Meteora, Selanik, Kavala ve Tasos Adası gibi çok özel yerleri sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Aklınızda olsun, artık YouTube'da Ayrıcalıklı Rotalar adında bir kanalımız var. Ve bugüne kadar İstanbul, Türkiye ve dünyanın çok farklı ülkelerinde çektiğimiz yüzlerce video sizi kanalımızda bekliyor. Batı demokrasisinin, felsefenin, edebiyatın, olimpiyat oyunlarının, Batı uygarlığının beşiği Yunanistan'daki başkent Atina'dayız. Atina'nın adı baş tanrı Zeus'un kızı, bilgelik, savunma ve savaş stratejisi tanrıçası Athena'dan geliyor. Atina'nın tam merkezinde en yüksek noktasında yukarıdaki şehir anlamına gelen görkemli Akropolis bulunuyor. 1840'larda saray olarak inşa edilen parlamento binasının önünde geleneksel giysileriyle Efsunilerin nöbet değişim törenlerini görebilirsiniz. Askerler meçhul asker anıtı önünde aralıksız nöbet tutuyorlar. Bu meydanın adı Sintagma, yani anayasa. Yayalara ayrılmış ve zevkle yürünebilecek caddelerden biri meydandan aşağı doğru uzanan Ermu Caddesi. Parlamentonun biraz ilerisinde eski adı Kraliyet Bahçesi olan Ulusal Bahçe içinde Zapyon binası bulunuyor. Sintagma Meydanı'nın hemen yukarısında lüks kafelerin ve özellikle markalı ürün satan mağazaların yer aldığı Kolonaki bölgesi var. Atina'da gece yaşamı Siri ve Plaka tavernalarında renkleniyor. Plaka, Akropolis'e yakın bir bölge. Eski evler, taşla döşenmiş yollar ve merdivenler arasından Plaka'nın üst kısımlarına ulaşıyorsunuz. Tavernalar ve restoranlardan taşan müzikler yürürken bile coşturuyor insanları. Monastiraki Meydanı'ndaki cami ve çarşı Osmanlı döneminden izler bırakmış bölgeye. Rüzgar Kulesi'nin yanında 1458 yılından kalma Fethiye Camii, karşısında da medresenin kapısı var. Akropolis yamaçlarının dışında Monastiraki yani Manastırcık Meydanı var. Gerçi çok büyük değil ama meydan çevresindeki restoranlar, seyyar satıcılar, burada buluşan gençler ve meydanın yanı başındaki pazar tam bir Ege enerjisi, tam bir Ege cümbüşü. Hadi gelin şimdi Ege'nin serin sularına açılalım.
İşim dolayısıyla Patagonya'dan Çin'e, Yeni Zelanda'dan Norveç fiyortlarına, Ren Nehri'nden Tuna Nehri'ne kadar deneyimlemediğim gemi yolculuğu kalmadı. Sular üzerinde süzülerek 100'den fazla seyahatim olmuştur. 45 kişilik gemiyle Küba'ya da gittim, 10.000 kişilik gemiyle Karayipler seyahati de yaptım. Geminin rahatlığını başka bir ulaşım aracıyla yakalamak çok zor. Bence kesinlikle en rahat seyahat etme yolu. Özellikle benim gibi sık seyahat ediyorsanız geminin sakinliği ve rahatlığı yaşam yolculuğunda büyük bir lüks. Gemiler yüzen tatil köyleri gibi farklı zevklere göre tasarlanmış kabinleri, zaman zaman müzayedelerin de yapıldığı sanat galerileri, mağazaları, ortak alanları müthiş konfor yaratıyor. Gemilerde genellikle çoğu restorandan ücretsiz faydalanabiliyorsunuz. Aynı zamanda 24 saat oda servisi ücretsiz. İsterseniz kahvaltınızı odanızda alabiliyorsunuz. Spa ve spor alanları ise gemilerin olmazsa olmazları. Atina'dan başlayan bu seyahati yaptığımız gemi küçük olmasına rağmen oldukça lüks imkanlar sunuyor. Benim için bu geminin en dikkat çeken özelliklerinden biri Andy Warhol ve Roy Lichtenstein gibi çok önemli sanatçıların eserlerinin bulunduğu sanat galerisiydi. Seyahatin büyük bir kısmının geçtiği odalar ise bütün detaylarıyla bir tasarımcının elinden çıkmış gibiydi. Normalde gemilerde penceresiz iç kabinler bulunur. Ama bu gemide bütün odaların dış kabin olarak tasarlanması bence önemli bir ayrıntıydı. Çevreye duyarlılık konusunda oldukça hassas olan yeni nesil gemilerde artık mümkün olduğu kadar plastik kullanmamaya ve karbon salınımına dikkat ediliyor. Odada içtiğiniz su bile denizden filtre ediliyor. Lüksü ve rahatlığı birlikte sunan gemi seyahatlerini 12 ay boyunca deneyimlemeniz mümkün. Mesela Galata Port'tan kış sezonunda da hareket eden gemiler var. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Gemilerin belli bir yaş üstü gezgine hitap ettiği düşünülür. Oysa gemiler her yaşa uygun. Üstelik çocuklar ve gençler için çoğu gemide özel kulüpler ve spor alanları da bulunuyor. Gemiyle turumuzun ikinci günündeyiz. Otelinizin sizinle gezmesi gibisi yok. Bu sabah perdelerimi açtım. Karşımda Volos. Şu an Atina'nın 320 kilometre kuzeyinde, Selanik'in de 200 kilometre güneyindeyiz. Atina'daki Pire ve Selanik'ten sonra üçüncü büyük liman burası. Peki biz Volos'a neden geldik? Çok sıra dışı olan 2 saat uzaktaki Meteora Manastırlarını görmeye. Volos bir üniversite şehri. Yani enerjisi, neşesi, eğlencesi bol, 120 bin kişinin yaşadığı bir yer. Volos'un bulunduğu Teselya bölgesi Yunanistan'ın tahıl deposu. Tıpkı bizim Konya Ovası gibi. Teselya'da buğday, mısır, ayçiçeği, mercimek, nar ve şeftali yetişse de deniz kenarında olmadığı için burası zeytinin yetişmediği bir yer. Verimli toprakları sebebiyle ülke için çok önemli bir yer. Çünkü Yunanistan topraklarının %80'i dağlık.
Teselya Yunanistan'ın 13 bölgesinden biri. Merkezi Larissa ve şehirde 200 bin kişi yaşıyor. Volos'tan Meteora'ya giderken 45 dakika sonra karşınıza çıkan Larissa'nın adı bir su perisinden geliyor. İstanköy yani Kos Adası'nda tarihin ilk hastanesi olan Asklepion'u açan tıbbın babası Hipokrat buraya zengin bir aileyi tedavi etmek için gelmiş. Ama burada hayatını kaybetmiş. Larissa 1394 yılında Osmanlı Devleti sınırlarına katılmış. Adına Yenişehir denmiş. Pek çok ünlü sima gibi İzmir'in ilk belediye başkanı Ahmet Bey de Yenişehirliymiş. Kent 1881'de Yunanistan'a katılmış. Ben biraz geç kalıyorum. Sizi Meteora'ya götürmek için yola çıkmam lazım. Yarın gemimizle atamızın doğduğu evinde bulunduğu Selanik'e gideceğiz. Sakın bir yere ayrılmayın. Görüşmek üzere. Evet, Meteora'ya geldik bile. Ben size ilginç bir hikaye anlatırken siz de Meteora'nın muhteşem görüntülerine bakın. Meteora'ya giderken kuzeyde yani sağınızda kalan Olimpos Dağı antik Yunan mitolojisinde tanrıların dağı diye geçiyor. Bir başka dağ daha var mitolojik açıdan çok önemli olan. Adı Pelion Dağı ve hemen Volos'un yanında. Dağın önemli özelliği üzerinde 300'ü endemik tam 3000 bitki çeşidi olması. Tarihin en büyük savaşçısı kabul edilen Aşil'in babası Peleus bu dağda su tanrıçası Tetis ile evlenmiş. Troya Savaşı'nın başlamasına sebep olan düğün burada gerçekleşmiş. Metin yazarımız Serdar Büyükkoyuncu'nun Tanrıların Aşk Hayatı kitabında çok eğlenceli bir dille anlattığı o meşhur düğün bu. Dünyanın ilk güzellik yarışmasının yapılmasına sebep olan Serdar'ın ifadesiyle fitne fücur tanrıçası Eris'in salonun ortasına üzerinde en güzele yazılı altın elmayı fırlattığı düğün yani. Sonrasında tanrıçalar birbirine düşmüş. Bizim Kaz Dağları'nda yapılan o yarışmada Troya'nın sonunu getirmiş. Yunanistan'ın UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde 18 yer var. Teselya bölgesinde listede olan tek yer havada asılı manastırlar dedikleri Meteora. Biz önce en küçük olan ve İzmitli Azize Barbara'ya ithaf edilmiş manastıra gideceğiz. Sonra Aziz Stefanos Manastırı'nın içine gireceğiz. James Bond filmi For Your Eyes Only'de geçen kutsal üçleme yani Teslis Manastırı'nın da güzel manzaralarını göstereceğiz size.
Eskiden adı Kalbakkaya ya da Kalebaşkaya olan Kalabaka ilçesi yakınlarında Tesalya bölgesinin en batısında Yunanistan'ın bel kemiği Pindos Dağları'nın eteklerindeki Meteora Manastırları bunlar. 15. yüzyıldan beri özgün halleriyle kalmaları, mimarileri, içlerinde bulunan eserler ve jeolojik yapıları sebebiyle hak etmişler bu ünlü listeye girmeyi. 60 milyon yıl önce denizmiş buralar. Nehirlerin getirdiği alüvyonlar, depremler, rüzgar gibi sebeplerle bu hali almışlar. Ne dersiniz? Size de Kapadokya'nın öyküsünü hatırlatmadı mı bu? 12 camili Larissa'yı geçiş yolu yapan Osmanlı'dan kaçan, verimli toprakları terk edip rahat ibadet yapmak adına buraya gelen münzevi Hristiyanların bölgesindeyiz. Bölgenin dağlık olması usta tırmanıcı yapmış her birini. Günün birinde Athanasios Meteoritis adında bir dini kişi gelmiş bölgeye. Keçi misali tırmananları görünce kendisine de tırmanmayı öğretmelerini istemiş. Öğrenmiş de altta kalmamış ve ne yapmış biliyor musunuz? İşte bu dağların tepesine ilk manastırı o inşa etmiş. 15. yüzyıla gelindiğinde kimi bizim Sümela gibi yerlerde, kimi yerleşim birimlerinde olan toplam 24 manastır bulunuyormuş burada. Ama 2. Dünya Savaşı'nda tıpkı Kalabaka gibi çok sayıda manastır da yerle bir edilmiş. Bazıları da depremin kurbanı olmuş. Bugün ikisi rahibelere, dördü de rahiplere ait toplam 6 manastır bulunuyor Meteora'da. Peki Athanasios Meteoritis nereden gelmiş buraya biliyor musunuz? Selanik'in doğusundaki Atos Dağı'ndan, yani Aynaroz'dan, Halkidiki Yarımadası'ndan Ege Denizi'ne doğru uzanan 3 dar ve uzun yarımadanın en doğuda olanı Aynaroz. Doğu Ortodoks Hristiyanlığının önemli bir merkezi ve Yunanistan içinde özel bir yer olarak kabul ediliyor. Yunanistan'da Ortodoks rahiplerinin 1000 yıldır yaşadıkları bu Aynaroz'daki yani Atos'taki yer dünyada kadınlara yasaklı olan en geniş alan. Bütün bir yarımada tek bir dev manastır gibi ve kadınlar buraya giremiyor. Bu Hristiyan din adamlarının ettiği bekaret yeminini çiğnememelerinin en basit yolu olarak düşünülmüş.